Yerini aldı. Start verildi ve koşu başladı değerli yarışseverler. Çıkıştan sonra 3 numaralı Catsme Noon rakiplerinin 2,5-3 boy kadar gerisinde kaldı. Yine 7 numaralı Major Swartz de çıkıştan sonra 3 boy kaybetti. Çok iyi çıkış yapan iç kulvardan yüklenen 2 numaralı You Know Baby Bird farkı 2 boya kadar taşıdı. 5 numaralı W Archie ikincilikte. 2,5 boy kadar geride, dışarıda üçüncülükte 8 numaralı Nothing for Free. Bariyer dibinde dördüncülükte 1 numaralı Mighty Fest. 1,5 boy kadar geride beşinciliğe ortadan yaptığı ataklarla 6 numaralı Machiavelli sokulmaya çalışıyor. 1,5 boy kadar geride iç kulvarı 4 numaralı Rocker tuttu. Onların hemen dışında 9 numaralı War Extra'sıyla viraja doğru giderken 2 numaralı You Know Baby Bird farkı bir anda 3 boya kadar çıkardı. İkincilikte yine aynı isim. 5 numaralı W Archie. Onu 1,5 boy kadar gerisinde 3. hamle yapan 1 numaralı Mighty Fest. Mighty Fest'in hemen dışından viraj üzerinde 9 numaralı War Act üçüncülüğe tutunmaya çalışıyor. Düzlüğe yaklaşıyoruz. 2 numaralı You Know Baby Bird koşunun lideri. Fark 2,5 boy kadar. Ancak gerilerden şimdi 9 numaralı War Act doldurup geldi. Düzlüğün hemen başında ikinci attı kendini. Farkı da etmeye çalışıyor. İç kulvarda 2 numaralı You Know Baby Bird var ancak 9 numaralı War Act düzlüğün hemen başında etkili ataklarla geldi. Kısa bir mücadele, rakibinden kurtulduğu gibi artık koşunun yeni lideri. Son 200'e doğru yaklaşıyoruz. Artan bir tempo yakaladı 9 numaralı War Act. Fark şimdi 2,5 boy kadar. İkinciliğe pistin ortasından 5 numaralı W Archie sokulsa da bariyer dibinde 9 numaralı War Act Gulfstream Park'ta açılışı yapmak üzere Mario Fuentes'le kazanıyor 9 numaralı War Act. Sonlarda dışarıdan çok etkili gelen 1 numaralı Mighty Fest yaptığı ataklarla koşudan ikinci olarak ayrıldı. İlk koşuyu Gulfstream Park'ta 9 numaralı War Act ki şu anda ekranlarınızda jokeyi Mario Fuentes'le kazandı.
Atlar start hakem emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Dış kulvardan 12 numaralı Brian Seveno iyi çıktı. Onun dışından 13 numaralı Gangster of Love atak yapıyorlar. Aralarında da 6 numaralı Captain Duke. 1000 metre start yeri geçildi ve 6 numaralı Captain Duke temposunu arttırdı geldi. Şimdi dış kulvardaki 12 numaralı Brian Seveno ile tek at gibi oldular. Hemen arkalarında iç kulvarda 3 numaralı Not Now Rent'i görürüm. Hemen dışında da 8 numaralı Ball Carrier var ve New York Giant'ın da atakları var. Şimdi iki safkan arasındaki liderlik mücadelesiyle son 600 metreye geliniyor. 12 numaralı Brian Seveno dışta, işte 6 numaralı Captain Duke. Hemen aralarına 8 numaralı New York Giant gelmeye çalışıyor. Dış kulvarda da 13 numaralı Gangster of Love. Onların hemen yanlarında 3 numaralı Not No Rent var. Son 600 metre geçildi ve dış kulvardan 8 numaralı New York Giant geliyor. 6 numaralı Captain Duke'ü bastırıyor. Şimdi ondan koşunun liderliğini alıyor ve son viraj dönüldü. Son 400 metre geçiliyor. 8 numaralı New York Giant az farklı liderliğini koruyor. Dış kulvardan 3 numaralı Not No Rent geliyor. Not No Rent geliyor ve rakiplerini ekart ediyor. Son 200 metre geçildi. 3-4 boy farklı 3 numaralı Not No Rent önde. Luis Saez'le farkı giderek açıyor 3 numaralı Not No Rent ve potayı da 3 numaralı Not No Rent buluyor. 5 numaralı King Wade ikinci, 13 numaralı Gangster of Love yarışı 3. olarak tamamladı. Günün ilk koşusunu 3 numaralı Not No Rent Luis Saez'le kazandı.
Emrine girdiler. Start verildi ve günün 5. koşusu başladı. 4 tay için toplu sayılabilecek bir çıkış sonrası iç kulvardan atak yapıyor 2 numaralı Frank Verse. Hemen yanında 3 numaralı Kosalistik var. Onların dışlarından 4 numaralı Plato temposunu artırdı geldi ve koşunun ilk 200 metresi içerisinde 4 numaralı Plato ve 6 numaralı Northbrook arasında bir liderlik uğraşı var. İki tay tek tay gibi oldular. Şimdi dış kulvardan 4 numaralı Plato yarım boy farklı öne geçiyor. 6 numaralı Northbrook'un önünde. Onların 3 boy gerisinde 2 numaralı Frank Verse, hemen dışında da 3 numaralı Kosalistik yer alıyorlar. 1200 metre start yeri geçilirken 6 numaralı Northbrook yarım boy farklı bir liderlik temin ediyor 4 numaralı Plato'ya. Onların hemen bir boy gerisinde iç kulvarda 2 numaralı şimdi Frank Verse, hemen dışında 3 numaralı Kosalistik yer alıyorlar. 1000 metre start yeri geçiliyor. 6 numaralı Northbrook önde bir boy farklı liderliğini 4 numaralı Plato'nun önünde koruyor. Plato dış kulvardan atak yapıp önde kaçan 6 numaralı Northbrook'u yakalama gayretleri içerisinde. Koşunun son 600 metresine doğru geliyoruz. 6 numaralı Northbrook ve 4 numaralı Plato yine tek at gibi oldular. Onların 1,5 boy gerisinde iç kulvarda 2 numaralı Frank Verse, hemen dışında 3 numaralı Kosalistik yer alıyor ve son 600 metre geçilirken 4 numaralı Plato koşunun liderliğini alıyor. Peşine dış kulvardan 3 numaralı Kosalistik takılıyor. 4 numaralı Plato ve 3 numaralı Kosalistik arasında bir liderlik uğraşı var ve iki at tek at gibi düzlüğe çıkmak üzereler. Dış kulvardan 3 numaralı Kosalistik hakim olmaya çalışıyor. İç kulvardan 4 numaralı Plato da veriyor. İki at baş başa son 200 metreye doğru geliyorlar. İç kulvarda 4 numaralı Plato, orta kulvarda 3 numaralı Kosalistik, başa baş mücadele son 200 metre. Dış kulvardan 2 numaralı Frank Verse'ün atakları var ama 3 numaralı Kosalistik ve 4 numaralı Plato başa baş mücadele. 4 numaralı Plato, 4 numaralı Plato hakim oluyor ve potayı 4 numaralı Plato buluyor. 3 numaralı Kosalistik ikinci, 2 numaralı Frank Verse üçüncü oldu sayın yarışseverler. Günün 5. koşusunu 4 numaralı Plato Emise Jaramillo ile kazandı.